Dijital dönüşüm çağında işletmelerin rekabet üstünlüğünü koruyabilmesi için güçlü yazılım teknolojileri vazgeçilmezdir. Per Teknoloji, teknolojiyle büyüyen şirketlerin yenilikçi iş ortağı olarak işinizi geleceğe taşıyan yazılımlar sağlamaktadır.
Micro Jump ve Micro Fly ile B2B satış süreçlerinizi etkili bir şekilde yönetebilirsiniz. Ürünleri seçerek özelleştirilmiş fiyat listeleri oluşturabilir ve iskonto tanımlamaları yapabilirsiniz. Tüm bu yönetim işlemlerini ek bir panel kullanmadan sadece Mikro üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Tam entegrasyon özelliği ile stoklarınızı ve sunduğunuz hizmetleri internete taşıyarak online siparişlerinizi artırabilir ve işletmenizin cirosunu büyütebilirsiniz. Müşterileriniz ve plasiyerleriniz mobil platformlardan ekstrelerine kolayca erişerek zaman kazanabilir ve iş süreçlerini daha verimli bir şekilde yönetebilirsiniz.
Per Teknoloji, işletmenizin verimliliğini artırmak, maliyetleri düşürmek, zaman tasarrufu sağlamak ve rekabet avantajını güçlendirmek için özelleştirilmiş çözümler sunuyor. Deneyimli ekibimiz 1997'den beri iş süreçlerinizi optimize ediyor ve sizinle birlikte ilerliyor. İşletmenizi geleceğe taşıyan yazılım çözümleri için diğer ürünlerimizi de inceleyerek bugün bizimle iletişime geçin.